Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Baykar Teknoloji, AKINCI B TİHA'nın tüm silah istasyonları yüklü halde icra ettiği test uçuşuna ilişkin görüntüleri Twitter hesabından paylaştı. Orta silah istasyonu da dahil olmak üzere çeşitli mühimmatlarla uçuş yapan AKINCI B TİHA'da Teber seksen iki, M A M T, çoklu salanlarda M A M L ve M A M C mühimmatları ve orta silah istasyonuna konuşlu H G K seksen iki yer alıyor. AKINCI TİHA ile daha önce de Teber seksen iki ile test atışı yapılmıştı. Test uçuşunda içten ikinci istasyonlarda M A M T ve Teber seksen iki mühimmatlarının taşınması, asimetrik yükle uçuş kabiliyetinin de sergilenmesi açısından dikkat çekicidir. üç adet Teber seksen iki, bir adet H G K seksen iki, iki adet M A M L ve M A M C ve bir adet M A M T'den oluşan mühimmat yükü yaklaşık bin iki yüz otuz kilograma karşılık geliyor. AKINCI TİHA'ya çeşitli yerli mühimmatların entegrasyonu devam ediyor. Daha önceden AKINCI TİHA'dan L G K seksen iki ve K G K S I H A seksen iki atışı yapılmıştı. Ayrıca TÜBİTAK SAGE tarafından I D E F yirmi bir'de tanıtılan gözde güdüm kitinin entegrasyonu için çalışmalar devam ediyor. Orta silah istasyonundaki H G K seksen iki güdüm kitli genel maksat bombasında ise TÜBİTAK SAGE Kaşif K K S, küresel konumlandırma sistemi, yer almakta. G P S L bir bölü litre iki, G L O N A S S L bir ve G A L I L E O E bir, E beş A, E beş B sinyallerinin kullanımını destekleyen Kaşif, H G K için çok kanallı kullanım imkanı sunmakta. Milli Savunma Bakanlığı Çorlu Hava Meydan Komutanlığı'nda kabul faaliyetleri yapılan üç adet AKINCI TİHA'nın iki üç Ağustos iki bin yirmi iki tarihlerinde Batman'da bulunan on dördüncü İnsansız Uçak Sistemleri Üs Komutanlığı'na intikal etmesini takiben envantere girdiğini duyurmuştu. Geçtiğimiz aylarda aktif olarak kullanılmaya başlayan AKINCI TİHA, Pençe Kilit Operasyonu'na katılarak sahada kendini kanıtladı ve Efes iki bin yirmi iki ile Anadolu Kartalı tatbikatlarında yer aldı. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, on Ağustos iki bin yirmi iki günü, Haber Global kanalında yayınlanan, Kayıt Altında Özel programında, AKINCI TİHA'ya Murat A E S A radarının entegrasyonu konusunda, A E S A radarımız olgunlaştı. Belirli bir noktaya geldik. Bu yıl A E S A radarımızı AKINCI TİHA'ya koyacağız. Teknolojinin temelini aldıktan sonra daha uzun menzilleri görebilen A E S A başlıklı füzelerimiz de devreye girecek. Açıklamasında bulunmuştu. Baykar, Bayraktar AKINCI TİHA için şimdiye kadar dört ülke ile ihracat sözleşmesi imzalandığını açıklamıştı. Yapılan sözleşmeler kapsamında Bayraktar AKINCI TİHA ve yer sistemlerinin iki bin yirmi üç yılından itibaren periyodik olarak teslim edilmesi hedefleniyor. Bu ihracat sayesinde ülkelere M A M ailesinin yanı sıra K G K, H G K ve L G K gibi mühimmatların satışı gerçekleşebilir.